Hicri takvimde Safer ayındayız. Safer ayı girdiğinde Efendimiz buyuruyor ki, Ya Rabbi bu ayın girişini bize mübarek eyle. Yani iyi ki geldi bu ay diyelim biz. Devamı çok acayip. Vaktim lena bil hayri ve zafer. Ve bu ayı, bu süreyi zaferle, iyiliklerle tamamlamayı nasip eyle. O sebepten bu acayip bir şey. Hani biraz da kafa karıştırayım ama düşünsünler, aa desinler. Acayip bir şey var. Hani eski kavimler var helak olmasıyla alakalı. Falanca kavim şöyle olmuş. İşte e, eşcinsel şeylerinden dolayı Allah'ın lanetine uğramış.
Lut kavmi mesela hepimiz biliyoruz.
Bak ne güzel, Lut herkes biliyor. Yani Lut kavmi var. İşte Sodom, Gomorre vesaire. Eski Ad kavmi, Semud kavmi. Acayip bir denklik var burada. Nasıl biliyor musunuz?
Nasıl hocam?
Yüzde doksanı Safer ayının son haftası helak olmuşlar.